Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte söylediğim gibi My Perfect Hotel oyununun arkadaşlar ikincisini çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar oturduğum koltuğu <laughs> değiştirdim. Normalde hep kitaplıkta oturuyordum. Neyse, hızlıca şimdi biz başlayalım en iyisi. Evet, yine yaptığımızı <laughs> yapıyoruz. Elimize 4 tane şundan. En son bu 4'e çıkmıştı. Arkadaşlar bu bölümde Allah şu değil. Burada herhalde aklı bir şekilde ondan diye gidiyor. Aha, ona abla geliyor, tamam. Ha, şu. Arkadaşlar şu room'u şey yapalım. Şimdi zaten bayağı paramız var. Sağ üstte yazıyor. Çok az gidiyor zaten.
Aa, canım da top topa bir takıldım. Üf abicim, yok öyle bir şey. Bir yanda oynuyorum, bir yandan sohbet ediyorum.
Çizmesi gereken şey
Yine reklam geldi. Ana bu olay çok kötü oldu ama. Yine de geliyorlar. Bence yeni çalışan alalım arkadaşlar. Daha iyi olur. Yeni odadan. VC alalım. Ama VC 460'aymış. O zaman birazcık arkadaşlar ilk başta para kazanalım. Sonrasında. Dur. Çalışma yerindeki paraları alacağız. Tamam. 4'ten daha fazla alabiliyor muyuz acaba? Deneyelim bir. Geç alamıyoruz. Max der bence. Evet, alamıyoruz. Hadi. Ütü mü? Ütü var burada. Ütü de mi istiyor? Ama ütü de istemeyin ya. Ayıp. Para şeyi de bu kez oraya. Ablacığım sen inşallah halletmişsin orayı. Sen buraya gel. Çalışan arkadaşlar böyle çok yavaş olur. İçeride adam kaynıyor ya. Allah. Allah. Eğlenceli ama oyun ya. Uğraşıyor. Güzel oluyor. O abla zaten buraya geliyor. Ben çıkayım buradan. Tamam, tuvalette bir şey yok.
Abla oraya gidiyor. Ben burayı yapayım. Arthur koltukta da var para. Paralar benim işim olmuş. Para benim. Para benim. Bırakın parayı. Para benim. Ablacığım sen şuraya git. Ablacığım sen şuraya. Tamam dur. Para benim. Para benim. Para benim lan. Ne kadar da para gözü. Arkadaşlar sakın para gözü olmayın. Arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor? İyi mi? Abo. Oh para para para. Çok para oldu ya. Savaşayım. Bekleyeceğim. Sizin için hadi bay şok. <laughs> Adam. Anam vur. Neyse. Burada ama bir şey olmaz. Aman arkadaşlar. Çok kötü oyunlar bunlar. Ben oynamıyorum zaten. Hiç böyle oyunlar. Heh. Ope. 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 Ama çok mu oda yaptık ya? Kaç oda var? 1, 2, 3, 4. 4 oda mı var? 4 oda ne ya? 4 oda mı? Basbayağı arkadaşlar 4 oda. Ablacım sen gel abla. Abla gel abla. Alo abla. Abla sen şuraya git abla. Ha. Abla dur. Yine para bizim. Money money money. Şunu ben temizleyeyim. Ablacığım şunu ben temizleyeyim. Bay bay. Ben senden hızlı gidiyorum. Tamam şimdi bir müşteri daha yollayabilirsin. Bir müşteri daha yollayabilirsin. Evet abi. Şimdi hızlıca. Anam VIP gelmiş. VIP. VIP lütfen uzaktaki odaya git.
En sevdiğiniz oyun?
Düşüneyim Uno.
Peki kimlerle oynarsınız?
Eşleştiğim kişilerle.
Aa, nasıl yani? Nerede eşleşiyorsunuz ki?
Tabii ki Top Top uygulamasında.
Aa, bizim kafalar çok karıştı.
Karışacak bir şey yok ya, durun anlatayım.
Tüm kafalar karış.
Top Top en iyi 4 oyunculu sosyal oyun uygulamasıdır. Uygulamayı açarak hiç beklemeden saniyeler içinde 4 gerçek oyuncuyla eşleşebilirsiniz. Domino, Uno, Ludo gibi bir sürü oyunu reklamsız ve ücretsiz oynayabilirsiniz. Ayrıca uygulamanın içinde sesli sohbet özelliği de bulunmakta.
Nasıl ama? Harika, ben indirdim bile. Hadi o zaman gel top toplayalım.
Toplayayım mı? <laughs> What the top toplamak. Aha, uzaktaki odaya git amin. Ya yine mi bu odaya? Arkadaşlar hep bu odaya geliyor ya. Diğer videodan arkadaşlar izleyin. Anam bırak onun şeyini. Dan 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 dan. Anam bay bay. Yine her tarafa savurdu ya paralar. Anam şu. Aa, tuvaletteki şeyler kaldı. Dünk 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 dünk. Tamam arkadaşlar, artık para harcayabilir miyim? Arkadaşlar artık bence birazcık hızlandırma alalım ya. Paraya zaten gerek yok. Çok fazla paramız var. Sıfırlanmıyormuş bu arada paralar, çok iyi oldu. Ya şunu alacağım ya arkadaşlar. Özür dilerim ama.
Star Maker'da yerli yabancı milyonlarca şarkı bulunuyor ve dilediğin şarkıyla ücretsiz bir şekilde pratik yapabilirsin. Şarkı sözleri ekranda yer alır ve kolayca takip edebilirsin. Şarkının ritmine göre şarkı sözlerini göstererek seni yönlendirir. Ayrıca videoları kamerada kullanarak da çekebilir, filtreleyebilir ve arkadaşlarınla paylaşabilirsin.
Run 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 run. Konatçı lazım bitch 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 bitch. Konatçı. Ana! Arkadaşlar, kameranın daha demin olduğu yerde süremiz yazıyormuş. Çok hızlı olmam lazım. Koy şuraya bir tane. Heh. Şuradan brrr, bam. Tamam. Aa, tamam 3 ya biliyoruz be. Ötüyü görmüştük arkadaşlar. Bu işe yarıyormuş. Ya ona basmamıza gerek yok. Ezberledik zaten. Şöyle bir şey yapacağım. Ama ne kasa koktu taşı. Anam boşa gidiyor. Run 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 run.
Şuraya bir tane daha VC açalım. Rum mu açalım VC mi? Rum. Rum kaç TL'ydi ya? Ama bize ne ya, değil mi? Ana bunu da alsam seviye atlıyorum. Bir dakika, orası da şey oluyor mu? Olmuyor. O zaman run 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 run. Bir dakika, bir minüt, bir minüt kaldı. 1 minüt 10 saniye. Çekilin balerin. Adamımızı değiştirme yok mu ya? Gerçi bu adam çok da iyi. Açalım, odayı mı yükseltelim? Tabii ki anam. 480 TL'lik şeyi alıyorum, 460'lığı bırakıyorum. Bence çok reklam izledik ya. Çok reklam izledik.
Okay, this is the best. This is the closest we've got the entire time. Pineapples in chat. Wait, I have an idea. Cherry! Cherry, push it! Push it! Go, Cherry, go! Yes! <laughs> I'm getting nervous because this is looking really good. This is looking like this is the play. Watermelon! Yes! <laughs>
Watermelon yes. Ya ben abicim biliyoruz. Bas. Niye bundan gönderiyorsun? Ya biliyoruz tamam. Da kötü oynadık herhalde. Ben niye bunu oynuyorum? Reklam geçti yes. <laughs> Adam watermelon yes diyor. Ben reklam geçti yes diyorum. Anam çok az kaldı süre. İkinci level yükselt çabuk. Hayır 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 hayır, gitti gitti çabuk. Çabuk şunu bir yükselt. Evet. Ne desem? Anam ayağımdaki şey gidecek. 990 mı? Evet, normale bindik. Anam orada da bir şey olur. Dur, parayı hemen topluyoruz.
Parayı hemen topluyoruz. 7K para. Şunları da alalım. Buraya da hazır gelmişken yapalım. Onlar bizim o tuvaletlere bir yetişmemiz lazım. Bize daha çok şartladı. Bir o tuvalete gidiyoruz bir bu tuvalete gidiyoruz. 4 tane havlu kağıt mı? Anam 4 havlu kağıt ne alaka ama? Hocam <laughs> 4 havlu kağıt. 2 tane daha alsam yetmiyor. 2 tane pardon. Ultra G. Ana speed varmış. Gittikçe arkadaşlar speed oluyormuş. Ne yapıyor ya bunlar? Anam VIP. Ama bizim çok paramız var. Gerek yok bu kez VIP'e. Değil mi? Bu kaç veriyor? 650. Ya onu yapmayacaktım ki. Onun arabası var. Özel. Ama bu kadar kısa reklam olup 650 veriyorsa bayağı iyi oldu. Hayır, hayır. Kaç tane arda arda şu adam ya. Kaç olduğu da belli değil bak bunun. Aman. Arkadaşlar biz run yapak. Run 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 run. Önüme geçeni alıyorum. Bam. Çok para gitti. Ana artı bir personel dur. Evet. Ne oldu? Arkadaşlar burada da evet. Level 5. Buralarda artık sonraki şeyde yaparız. Şunları hemen bir çöpe atalım. Arkadaşlar her bir şey atladığımızda böyle yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Anam ne olmuş? Neyse onu da hemen bir cicik yapalım. Hemen bir cicik, hemen bir cicik. Hüp gidecek birazdan ama. Ana onu getirince daha çok şeymiş. Level 8. Level 4, level 5, level 8. O nasıl oluyor ya? Level 6, 7 nerede? Anam. Neyse.
Çok eğlendik arkadaşlar ya. Önümüze çıkartıyor bak. <laughs> Çok eğlendik. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim ama bir saniye şundan da bir alalım. Canım çekti. Sen de gel. Speed. Onu da alacağım. Speed'i de alacağım. Bütün paralı. Alıyorum. Aman ağlak mı ya? Ama az paramız kaldı. Ben de ona az diyorum, buna az diyorum. Ana çok az reklam izledik. İzlemedik neredeyse. Çok iyi oldu. Adamsın be Vip. Adamsın. Bir de şu odanı kendin toplasan. Ne iyi olur. Biz otele gittiğimizde odamızı kendimiz topluyoruz. Allah Allah. Yine çok güzel, çok eğlenceli ve çok maceralı bir videonun sonuna geldik. O para da almıyor. Anam şuraya gidip öyle bitireyim videoyu. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Asansör var orada. Hoşçakalın. Bay bay.